Merhaba arkadaşlar. Yalı çapında Halis Koha zaferi Ferit'in mutluluğuna seyranın gölgesi damga vurdu. diye halis ağını şaşırtan ilanı ve seyranın hastalığı sorusu damga vurdu. Ferit Seyran'la çıkmak üzereyken Hatice ile tartıştı. Karısını geri götürüp Londra'ya gitti. Yalı çapkını sezon finalinde neler yaşanacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.